Hani diyorlar ya, kar her şeyi temizler diye. Yok öyle bir şey ya. Temizlemiyor. Örtüyor. Her şeyin üstünü örtüyor. Altında ne var bilmiyorsun.
Siz nasıl sıyırdınız lan?
Yusuf, kardeşim, hoş gelmişsin. İzin mi yoksa?
Şartlı tahliye. Yenge, sen duydun mu Zeynep'i?
Bunca yıl aramamış, sormamış. Karı gitmiş bir de üstüne seni boşamış. Hala Zeynep diyorsun bana ya. Siktir et şunu ya.
Hal böyleyse o senin hanımı olmaktan çıkmış demektir Hekimoğlu.
Abi kızım var. Sen ne kadar yattın Sıraç?
Yatmadım.
Emin yattılar dediydi. Ver bir sigara.
İçmiyorum dedin ya az önce.
Ver.
Orospu çocuğu.
Kim bilirdi ki böyle bir şey olacağını?
Sen de dikkatli ol herif yakalanana kadar. Belki de sıra çökmüştür.
Bak Yusuf, sana kim ne dedi bilmiyorum ama yanlış düşünüyorsun.
Kim koydu?
Kimse bir şey koymadı.
Bir sigaran var mı?
Dünya işi bitmez oğlum. Öldürmekle kötüler de tükenmez.
Nereden bileyim ben esas meselesinin Zeynep olduğunu?
Zeynep'i alabilmek için beni yaktın şerefsiz.
O artık benim helalim.
Kızım nerede Zeynep?
Herkese yalan söyledin. Yapma diye yalvarmadım mı sana? Hadi öldür beni de. Korkmuyorum senden.